Dünyadaki ilk Kovid on dokuz aşısının üretimine başlandı. Rusya Sağlık Bakanlığı, Moskova'daki Gamaleya Epidemiyoloji ve Mikrobiyoloji Enstitüsü tarafından geliştirilen Sputnik V adlı Kovid on dokuz aşısının üretimine başlandığını duyurdu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, on bir Ağustos'ta, dünyada ilk Kovid on dokuz aşısının tescil edildiğini açıklamış, aşının kızında denendiğini de duyurmuştu. Erken gelen aşı haberini bazı uzmanlar şüpheyle karşılamış ve Rusya'nın gerekli evreleri tamamlamadan aşıyı piyasaya sürmemesi gerektiğini savunmuştu. Ancak Rusya Sağlık Bakanlığı ve Rus lider Putin, Sputnik V adı verilen aşının gerekli tüm testlerden geçtiğini ve virüse karşı bağışıklık geliştirdiğini belirtmişti. Rusya Sağlık Bakanı Mihail Murashko ise, aşının ilk önce sağlık çalışanları ve öğretmenlere yapılmaya başlanacağı bilgisini paylaşmıştı. Bilim Kurulu. Aşı D S Ö'den onay alırsa ilk önce Türkiye'ye gelecek. Rusya'nın açıklamasının ardından Koronavirüs Bilim Kurulu üyeleri, aşının Türkiye'de kullanılabilmesi için D S Ö'den onay gerektiğini belirtmişti. Rusya ile aramızdaki karşılıklı aşı protokolü nedeniyle, onay çıktığında aşının ilk ulaşacağı ülkelerden biri de Türkiye olacak. İlk sipariş Vietnam'dan. Rusya'nın yeni tip koronavirüs aşısı için ilk talip de ortaya çıktı. Vietnam Devlet Televizyonu'nun haberine göre, Vietnam Sağlık Bakanlığı Rusya'ya aşı talebi için başvuruda bulundu. Haberde Vietnam'ın kaç doz sipariş verdiği ve siparişin teslim tarihine dair bilgi paylaşılmadı. Bazı uzmanlar, insanlar üzerinde denenmeye başladıktan iki aydan daha kısa bir sürede onay alan aşının aceleye getirildiğini, bu yüzden güvenli olmayabileceğini söylüyor. Aşının üretimine başlanıldı. Rusya Sağlık Bakanlığı'ndan yayılan açıklamada, aşının üretimine başlandığı duyuruldu. Açıklamada, N F Gamaleya Epidemiyoloji ve Mikrobiyoloji Ulusal Araştırma Merkezi tarafından yeni tip koronavirüs enfeksiyonuna karşı geliştirilen aşının üretimine başlandı, denildi.